Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Hepinize merhabalar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Güzel günlerdeyiz. Bugün öyle öyle kıymetli bir dua var ki. Bak bu gece inşallah istedim ki size bir müjde vereyim be. Bu gece kardeşlerime şöyle bütün kısmet kapılarının biiznillahi teala, Rabbimin izniyle bütün kısmet kapılarının şöyle ardına kadar açılması için kardeşlerime, cancağızlarıma güzel bir dua öğreteyim istedim. Onun için bu videoyu hazırladım, bu sohbeti hazırladım size. İstirhamım sizlerden önce videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Ondan sonra yorumlara birer tane amin yazın şöyle. Ondan sonra ben de size bu güzel duaları öğreteyim. Allah Celle Celaluhu nasipsizlikten, kısmetsizlikten, bereketsizlikten bizleri muhafaza eylesin. Amin. Allah'ım nasip, kısmet ve bereket kapılarınızı açsın. Amin. Allah'ım size hayırlar versin. Amin. Allah'ım darda zorda koymasın. Amin. Allah'ım rızasından ayırmasın. Amin. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine bütün dualarımızı Allah kabul eylesin. Amin. Şimdi kısmet dedik. Kısmet sadece evlilik değildir. Evet, evlilik bir kısmettir. Ama bir insanın işinin gücünün rast gitmesi de kısmettir. Şansının, talihinin, bahtının yaver gitmesi de kısmettir. Lan ne ballı adam diyorsun ya sen. Yani ne nasipli insan. İşte nasip, kısmet. Heh, o işte kısmet. Şimdi arkadaşlar bu kısmet dualarından birazcık sizlere bahsetmek istiyorum bugün. Değerli kardeşler. Allah-u Teala Celle Celaluhu diyor ki: Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum. Sadakallahu aleyhi. Ey Habibim, kullarıma söyle de ki onlara, duanız olmasa Allah size niye kıymet versin? Duanız olmasa ne öneminiz var diyor yani. Anladın? Yani neyinize değer verip istek ve ihtiyaçlarınızı vereyim anlamında bir tarz var ayette. Bu bizi duaya teşvik ediyor. Onun için biz de mübarek Ramazan günlerindeyiz. Allah'ım kabul eylesin bütün oruçlarımızı, ibadetlerimizi dolu dolu geçiriyorsunuz değil mi? Aman ha! Aman kardeşlerim, dikkat edelim inşallah. Ve özel bir dilekçe gibi güzel bir duayla müracaat edip Allah-u Teala'ya Celle Celaluhu ihtiyaçlarımız için ona yalvarıp Allah'tan isteyelim. İşte bunun için arkadaşlar güzel duaları size bugün öğreteceğim. Kısmet dediğimiz şey, hani bir insanın kısmeti, rızkı, eli kolu, ne bileyim erkekliği, kadınlığı bağlı olduğunu düşünen, işte evlenmek istiyorum bir türlü evlenemiyorum. Hocam adaylar geliyor, görücü gidiyoruz falan, olmuyor bir türlü. Bir yerde bir tıkanıyor işimiz falan diyenler. Bak ne yapalım arkadaşlar? Mübarek Ramazan-ı Şerif günündeyiz. Size çok güzel bir manevi terkip öğreteceğim. Bir bardak su alıyorsunuz. Ramazan gününde suyu önünüze koyuyorum ama hakkınızı helal edin. Suyu, bir bardak suyu, neyse suyu kaldırayım. Su kıyıda dursun. Göstereyim diye al getirttim çocuklara ama şimdi su durmasın videoda.
Belki gece izlersin. Gece izleyenlere sıkıntı yok da bu videoyu. Gündüz izlerse şimdi adam hocam Ramazan günü oldu mu ya? Hani dersin. Şimdi arkadaşlar bir bardak suyun içerisine 101 defa 101 defa söyleyeceğim duayı okuyorsunuz. Ve buna devam ediyorsunuz birkaç gün. 3 gün, 5 gün. Bilmiyorum ne kadar da açılır kısmet. O senin samimiyetine göre. Belki bir gün, belki 5 gün, belki 21 gün. Bilmiyorum. Bakın kısmeti açılır. Erkekliği, kadınlığı bağlı olduğunu düşünen, eşiyle beraber olma noktasında zorlanan kişiye içirilirse hem kısmeti açılır hem de tıbbi olmayan bir bağlılık varsa Allah'ın izniyle çözülür. Neden tıbbi olmayan bağlılık diyorum? Çünkü eğer bir hastalık, bir rahatsızlık varsa arkadaşlar doktora gideceksin. Ben doktor değilim. Ben ilacını aldıktan sonra, doktora gittikten sonra, tedavini uyguladıktan sonra bunlarla beraber Allah'a sığınma anlamında okunacak duaları size söylerim. Ama bir sağlık tavsiyesinde bulunamam ben. Yani çünkü hekim değilim. Hekim, tıp, doktor, kontrol, ilaç, tedavi, reçete bunlar önemli. Bunu her videomda neredeyse size böyle sağlıkla ilgili, şifayla ilgili falan olan ilgili konularda bu detayı hep söylüyorum size. Doktor, doktor, doktor. Önemli. Ha, ama tıbbi olmayan doktora gittin. Doktorluk ya bir şey yok dedi yani. İşte ondan bahsediyorum. Başka bir şey var yani. Doktorluk bir şey yok. Hocam biri bir şey mi yaptı? Olabilir abi. Kötüler her yerde. Allah fırsat vermesin yani. Allah kötülere fırsat vermesin kardeşlerim. Peki ne okuyacağız o suyun içerisinde 101 defa? Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbâ. Sadakallahu aleyhi. Bu dua bu. 101 defa okuyoruz. İnna fetahna leke fethan mubina ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbâ. Bu dua arkadaşlar okuyalım inşallah. Bir de değerli kardeşler sabahleyin o seher vakti var ya, teheccüd vakti. Kalkamazsan sabah namazını kıldıktan sonra seccadenden kalkma. Ondan sonra bir dua söyleyeyim size. Bu duayı sabah namazından sonra 100 defa okuyun. Allah dostlarının, Evliyaullah'ın okuduğu bir duadır bu. Çok güçlü bir duadır ama. Ya Rabbi nasip kısmet kapılarımı aç ya Rabbi. İşimi gücümü rast getir ya Rabbi diye Allah'tan ne istiyorsan iste ondan sonra. Okunacak dua ne? Okunacak dua şu.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daim ya vitru ya ahadu ya samed ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو علeyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ya dua bu kadar işte. Ben şimdi makamla okuyunca böyle hızlı oluyor biraz şey uzun gibi geldi sana, değil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samed ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Yarım saatte okursun bunu. Ama yap. Hocam yarım saatte çoktum diyorsun. Ama sen istiyorsun ki hemen pıt diye okuyayım. Değil. Arkadaşlar sen de az buz bir şey istemiyorsun. Bunu okuyacaksın. İnanarak ama. Buna devam edin. Bana dua edersiniz. Benden size söylemesi. Anlattıklarımı bilgilendirici ve faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.